Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Pocket Edition'ın, yani Minecraft Pocket Edition'ın Minecraft P Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Skyblock'un adı Oyuncu arkadaşlar. Yani bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu Skyblock'un yani Oyuncu kanalı var. Çok video atmıyorlar. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. İşte ben bayağı bir oynuyorum gençler. Öyle böyle değil. Bu arada arkadaşım TP attı da. Işınlanma isteği kabul edildi. Tamam. Neyse arkadaşlar, işte böyle. Ne diyeyim artık. Daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, bugün çok değişik server çekiyorum. Siz de görüyorsunuz hatta. Selam yazalım. Neyse arkadaşlar, biz bir gidelim şuralara. Ben ne zaman başlamıştım hatırlamıyorum tam olarak. Ama bayağı, bayağı olmuyor. Nasıl bayağı olmuyor arkadaşlar? Yani kaç gün falan olmuştur? Anlamadım dediğini de. Neyse şey yaparız biz. Arkadaşlar şunları bir boşaltalım. Chest odası yaptım. Sonra bayrak yaptım. Bayrağı yani arkadaşlarım söyledi arkadaşlar. Öyle işte böyle işte. Bu arada özür dilerim. Bir şey düştü. Her neyse. Gençler bunları koyalım biz. Hop. Şunları da şöyle. Şöyle. Tamam, şimdi kasa açacağım. Kanka sana da vereceğim. Bekle bir. Şöyle şöyle. Keneke. İkimiz aynı kasa açak. Al. Şöyle vereyim sana da. Al. Al. Sonra şunu bırak. Bir de al. Arkadaşlar bu arada VIP'yim. Git gel 10. Slash Gidelim bakalım. Ne çıktı? Aynen, bana da odun çıktı. Sana ne çıktı? Toprak. Bana ne çıkacak? Çit. Aferin. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu arada VIP'yi dün aldım ve bu oyuna, yani bu hesaba dün başladım arkadaşlar. Böyle işte. Kaç yani güzel yaptım bu arada bu adayı falan. FL'yi açalım biz. Fly fly fly. Bu arada Emirhan'a çok selam gönderiyorum. Bana her yerde yardım etti gençler. Bir daha yazayım ben. Bir aha aç al im. Bu arada mikrofon şeyi falan hiç ayarlamadım arkadaşlar. Nasıl ayarlamadım? Dur. Tek bu kalmış. Şöyle şöyle alalım. 7 sana 7 bana. Al. 7 sana 7 bana. Al 7 sana 7 bana. Al bakalım. Al. Tek. Şimdi. Huba. Huba slash hub. Tamam. Gittik Hub'a bakalım. Arkadaşlar. Yani en sevdiğim arkadaşlarımızdan birisi bu da. Şöyle. Bu arada ben hep susuyup duruyorum ya. Susuyup duruyorsun. Evet, susuyup duruyorum ben. Her neyse. Şimdi suyumu da içtim. TP attım bana.
TP at KNK. Bugün konumuz arkadaşlar, konuyu söylemeyi unuttum gençler. Bugün konumuz okullar başlıyor. Evet, okullar başlıyor. Arkadaşlar okul başlamasına yarın değil öbür gün. Yani yarın, pardon. Yarın başlıyordu. Ya, evet, 2 gün sonra okullar başlıyor. Ondan sonra daha oynarım fakat yani asil yani 10 TL'lik şey de alacağım ben. Biliyorsunuz onu da galiba bilmiyorsunuzdur. Yani 10 TL'lik VIP de alacağım. Şimdi bu 20 TL'lik arkadaşlar. 24 saatlik arkadaşlar. Bu arada Allah yanıyoruz. Allah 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 Allah. Her neyse. Bu arada bana geldi mi yoksa arkadaşıma mı geldi? Bana gelmiş. O zaman direkt açalım. Arkadaşlar VIP çok süper yani. Tavsiye ederim VIP almanızı arkadaşlar. Bana kuzenim aldı açıkçası. Yani ben alamadım. Yani tam olarak şey yapamadım. Kuzenim de bu işlerden bildiği için kuzenime söyledim. Al bana VIP dedim. O da aldı arkadaşlar. O da Ankara'da yaşıyor. Ben Kırşehir'den. Böyle işte. Bu arada arkadaşlar yeni başladığım için tam bilemiyorum yani. Yani neleri bilemiyorum. Konumları falan öğrendim, tamam. Onlar zor değildi. Fakat bazı şeyler bana zor gelebiliyor. Yani o yüzden sizden çok özür dilerim arkadaşlar. Ve kaktüs tarlası yapacağım. Nereye yapacağım? Evet. Bloklardan bir bakalım. Şurada varmış. Sonra. T P T Allah hup yazıyordum. TPA Emirhancım. Bu arada en sevdiğim kankam Emirhan arkadaşlar. Ablam da oynayacak. Yani ablama da öğrettim. Ablama da asıl kit aldım. Yani nasıl ona da şey aldım. Arkadaşlar. Ve adası böyleymiş. Ya, en iyi arkadaşım. O şunu güzel yapmış. Sonracığıma şöyle mükemmel. Mükemmel.
Yeni şeyler yapmış. Gidelim bakalım bakalım. Oh. Bu ne oluyor? Araba mı? Süper yazalım. Güzel olmuş. Bu arada selamlar. O benim kanalım biliyor. Arkadaşlar üste bakalım. Hangisi? Dur. Evet gidelim bakalım. Selamlar selamlar. Nereden gittin lan sen? Ha, tamam buldum yolu. Disco. O disco güzelmiş. Çok güzelmiş. Ve arkadaşlar bu da building çok iyi. Yani bunun build'i çok iyi arkadaşlar. Bana katılmak isteyenler build'i, yani build'i güzel olanlar. Yakabiliyor muyuz lan biz kendimize? Yak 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 yak. Neyse yakılmıyormuş arkadaşlar. Her neyse. Bu arada bayağı saçmaladım. Farkında mısınız? Çok bayağı bir saçmaladım. Neyse. Boş. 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 Ve boş. Bu da boş. Bu da boş. Bu da boş. Bu da boş. Her neyse. Neyse. Şimdi arkadaşlar biz bir yemeğimizi yiyeyim. Dur dur dur. Jeneratörü güzel yapmış. Jeneratörü. İyi yapmış. Aferin. Dur ben bir adama gideyim isterseniz. Slash ada işinden. Tamam. Arkadaşlar burayı ben toplamayacağım. Kalsın böyle. Biz burayı şuraya toplayalım. Topla bakalım. Topla topla. Arkadaşlar bunu da o gösterdi. Yani o yaptı aslında. Hepsini o gösterdi. Dur. Şimdi bu çok spam yaptığı için ben hemen kabul edeyim. Spam istemiyorum lütfen. Bu da tpspam.com. <laughs> Şöyle. Arkadaşlar satış falan yani market yapmadım. İleride yapacağım arkadaşlar. İleride yapacağım. İleride. Lütfen söyleyin arkadaşlar. Ben kaç gündür adamı ne yapsam diye şey yapıyorum. Böyle işte arkadaşlar. Facebook'unuz var mı? Varsa arkadaşlar beni ekleyebilirsiniz. Ve beraber oynayabiliriz. Gençler ardından ve nasıl beraber oynayabiliriz? Beni eklersiniz. Beni eklersiniz. Yani adım da GS Ramazan Ünlü. Bunu da söyleyeyim. Adım GS Ramazan Ünlü gençler arkadaşlar.
Bunlar ne ben diyor ya? Ben tam olarak anlamadım da. Neyse arkadaşlar, işte beni eklersiniz falan. Minecraft oynarız beraber. Skyblock oynarız. Videoma gelirsiniz. Yani sizinle video çekeriz. Böyle böyle. Olur işte. Kasalım bakalım. Kasalım kasalım kasalım. Hayır abi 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 abi. Elmas çıktı lan. Harbi elmas çıktı. Harbi diyorum da yani hep elmas çıkıyor. Yani hep kasıldığımda elmas çıkar. Neden hiç anahtar çıkmadı bana? O kadar şey yaptım. 13 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Aşağıdan videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum ve bay bay.